Buraların hepsi hasarlı. Binalar var ya.
Bunlar hasarlıdır abi.
Hepsi hasarlı. Hasarlı olmayanlar da oturmazlar zaten.
Bunlar nasıl gitmemiş? Ben bu köşelerden çok korkuyorum bunlar için.
He?
Gitmemiş. Abi bibimin evi de şurası Kemal abi. Şu uydu anteni var ya.
He.
Orası.
Onlar da boşaltmış.
Boşaltmadılar daha öyle duruyor.
İçeri giremezler.
Şurası.
Asansör de yok bunlarda herhalde.
Vardı asansör de. Ne?